İki dili, iki toplumu zemin kabul ederseniz on yıl sonra, yirmi yıl sonra bu ülkeyi bölersiniz. Milleti ayrıştırırsınız. Silahla yapamadıkları teröristin silahla yapamadığını siz mecliste kendi elinizle yaparsınız. Biz tarihi uyarıyı yapıyoruz. Millet siz değilsiniz. Milletin vicdanı siz değilsiniz. Şu an azınlıksınız, farkında değilsiniz. Milleti aldatarak, milleti başkalaştırarak, milletin kafasını karıştırarak yok efendim hala silah isteyenler varmış. Siz barış istemiyor musunuz? Siz kavga mı istiyorsunuz? Ya hangi akıl sahibi kavga ister? Bu millete aşık, bu vatana aşık insanlar bu ülkede kavga ister mi? Bu ülkede nizah ister mi? Bu ülkede silah ister mi? Şu anda yürütmekte olduğunuz müzakere süreci hendeklerle sonuçlanmamalıdır. Hen, yeniden yeni hendek istemiyoruz. Yeni yıkılmalar istemiyoruz. Yeni yanılmalar istemiyoruz. Sırf keyfinize göre birkaç dönem daha bu ülkede hükümet etmeniz için, başta kalmanız için milletin geleceğini yok sayamazsınız. Milletin geleceğini yok edemezsiniz.